Yağmurlu bir günde görmüştüm seni.
Son dakika Beşiktaş transfer haberi. Sampdoria Serdar Saatçı'yı istiyor. Beşiktaş'ın altyapıdan yükselen genç yıldızı Serdar Saatçı için İtalya takımı Sampdoria masaya oturup transferi bitirmek istiyor. Eğer görüşmeler olumlu sonuçlanırsa piyasa değeri bir milyon altı yüz bin euro olan Serdar Saatçı için Beşiktaş'ın ciddi bir bonservis geliri beklentisi bulunuyor. Bir süredir Beşiktaş forması giyen Serdar Saatçı ile ilgilenen Sampdoria, genç futbolcunun transferinden vazgeçmiyor. Beşiktaş ile Temmuz ayında İstanbul'da bir hazırlık maçı oynamayı isteyen İtalyan kulübü, aynı zamanda bu süre içinde Serdar'ın transferi için siyah beyazlılar ile masaya oturmayı hedefliyor. İtalyan kulübü Sampdoria Serdar Saatçı'dan vazgeçmiyor. Beşiktaş'ta bu sezon zaman zaman A takımda süre alan ve ortaya koyduğu başarılı performansla dikkat çeken Serdar, Avrupa'dan bazı kulüpleri peşine takarken, genç stoperin en ciddi talibi Sampdoria olmuştu. Beşiktaş ile sözleşmesi iki bin yirmi üç yılında sona erecek olan on dokuz yaşındaki stoper için daha önce menajerler aracılığıyla nabız yoklayan İtalyan kulübü, önümüzdeki ay içinde Serdar Saatçı için resmi teklif yapmaya hazırlanıyor. Beşiktaş ile yeni sezon öncesi hazırlık maçı oynamak isteyen Sampdoria kulübü ile ilgili İtalyan basınında çıkan haberlerde Çizme Kulübü'nün siyah beyazlılar ile İstanbul'da oynamak istediği hazırlık maçı ile bir taşla iki kuş vurmak istediği kaydedildi. Beşiktaş ile İstanbul'da hazırlık maçı oynamak isteyen Sampdoria'nın bu maç öncesinde ve sonrasında Serdar Saatçı için siyah beyazlılar ile görüşme yapmayı planladığı ve genç oyuncuyu resmen isteyeceği İtalyan basınında belirtildi. Sampdoria'nın özel maç teklifine henüz yanıt vermeyen Beşiktaş'ın ise Serdar Saatçı ile ilk olarak sözleşme uzatmak için masaya oturacağı ve genç futbolcuyu takımda tutmak istediği öğrenildi. Serdar'ın Beşiktaş'ın yeni sözleşme teklifine olumsuz yanıt vermesi halinde ise siyah-beyazlı yönetimin genç savunma oyuncusunun satışına sıcak bakabileceği konuşuluyor. Güncel piyasa değeri bir milyon altı yüz bin euro olan Serdar Saatçı için Beşiktaş'ın ciddi bir bonservis geliri beklentisi bulunuyor. Beşiktaş altyapısından yetişen Serdar, geçtiğimiz sezon siyah-beyazlı kulüpte A takım seviyesine on dört maçta görev yaptı. Bu maçlarda bir gol atıp bir de asist yaptı. Ersin Destanoğlu'na Fransa yolu açıldı. Beşiktaş file bekçisi Ersin Destanoğlu'nun uzun süredir peşinde olan Nice'te ayrılık yaşandı. Fransız ekibi ile sözleşmesi sona eren kaleci Walter Benitez takımdan ayrılarak P S V'nin yolunu tuttu. yirmi dokuz yaşındaki eldivenin ayrılığının ardından ise gözler Nice Ersin Destanoğlu hattına çevrildi. Ersin'e geçen sezondan bu yana ilgisi bulunan Fransız ekibinin önümüzdeki günlerde Beşiktaş'ın kapısını resmi teklifle çalabileceği bildirildi.
Rıdvan Yılmaz'ı Frankfurt'a göndermeye hazırlanan Beşiktaş, bu gelişmenin ardından altyapıdan çıkan diğer bir isim olan Ersin Destanoğlu'nu Fransa'ya gönderebilir. Beşiktaş'tan Emre Mor Atağı. Siyah beyazlılar, Karagümrük formasıyla geçen sezon önemli bir çıkış yapan yirmi dört yaşındaki sağ kanat oyuncusu için düğmeye bastı. Yönetim, Salih Uçan artı para formülüyle bu transferi bitirmeyi planlıyor. Yeni sezon öncesinde alternatifli bir kadro kurmak için yoğun mesai harcayan Kara Kartal, Gedson Fernandes ve Roman Saiss'in ardından iç piyasada da gaza bastı. sekiz artı üç kuralı sebebiyle kadrosuna yetenekli Türk futbolcular da katmak için düğmeye basan Beşiktaş, Karagümrük formasıyla geçen sezon önemli bir çıkış
Yakalayan Emre Mor'u gündemine aldı. Karagümrük'e önce kiralık olarak gelen, daha sonra kırmızı siyahlı ekibin opsiyon hakkını kullanarak bonservisini aldığı Emre Mor, geride kalan sezonu ligde beş gol, üç asistle tamamlayarak dikkat çekmişti. Fenerbahçe ve Trabzon'da istiyor. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin, Emre Mor için direkt olarak Karagümrük Başkanı Süleyman Hurma'yla temas halinde olduğu bildirildi. Türkiye'den Fenerbahçe ve Trabzonspor'un da radarında bulunan Emre için siyah beyazlıların, Salih Uçan artı para teklifinde bulunduğu bildirildi.
Sevdalı yüreklerde beyaz türküler.